Ezel kabul etti. Kırdık adamı Kenan. Yine kırdık adamı. İyi. Herkesten ayrıldı. Bundan sonra bir zararı dokunmaz bize. Emin misin? Yani? Ben değilim. Emin olmak lazım Cengiz. Hazır bulmuşken Ezel'i böyle güçsüz, yalnız. Anlıyor musun? Kenan... ...kazandık. Bugün. <laughs> Bitti gitti artık. Ne gerek var? Anlıyor musun Cengiz? Anlıyorum. açar mısın güzelim? Ne dediğini duydun mu lan herifin? Ne dedirttiklerini duydun mu? Abi, mi <laughs> abine? Çekti gitti herif. Gördün mü Ezeli? Abi. Bir daha abi de yeminle çıkarırım kerpeteni tefo. Dediklerini duydun mu? Gördün mü lan ezeli diyorum. Abi. Sen ezeli gördün mü? Ben de onu diyorum işte lan mal. Ezeli diyorum ezeli ezeli. Sen ezeli gördün mü? Gördüm be canım. Ben hiç böyle görmedim. He. Tamam anladık. Dayı gitti Ali abi. Ramiz dayı gitti. Şimdi Ezel de... Ne oluyor Ali abi ya? Gördün mü Ezel'in yüzünü? Gördüm. Görmez olaydım ama Gördün mü tapu? Ben daha önce de gördüm öyle. İçerideyken de gördüm böyle yüzünü. dağıttılar abi bizi. Dağıttılar bir defa. Ya niye öldürmediler? Niye bitirmediler işimizi? Bitirmediler. Abi. Ezel. Ezeli ayırdılar. Ezeli bizden ayırdılar Tefo. Ya e ama Cengiz... Sırf sadistlik yapmadı Cengiz. İyice ezdi lan adamı. Bile bile lan işte. En zayıf anını beklediler. En zayıf anında yapsınlar diye. Bul Tefo, bul, bul, bul Ezeli, bul Tefo. Bul Ezeli. Ha! Hoş geldin. Çok kötü geliyordu telefonda sesin. Hemen koştum. Bu kadar oldu. Nereden çıktı bunlar? Ee, bir şeyler yapayım dedim. En iyi bunları yapıyordum. Hem sen benim daha ne kadar iyi bir aşçı olduğumu görmedin. Bir dakika. Bak. Bitmedi daha. Hadi. Abi neredesin? Ne oldu? Geliyorum abi yanına geleceğim. Neredesin? Tefo. Ne dedim ben size? İkinize de. Benden uzak durun demedim. Duracağım. Hiç konuşmayacağım. Sokulmayacağım yanına. Vallahi de billahi de duracağım. Ama de bir bana neredesin? Of tefo. Oh. Tamam gel. Bir şey diyeyim. <laughs> Niye yapıyorsun bunları? Yapabiliyorum çünkü. Yapamıyorsun. Zorluyorsun kendini güleyim diye. Ama ağlıyorsun her gece yurda gidince. Her gece ağlaya ağlaya uyuyorsun benim yüzümden. Bu böyle olmayacak, bitireceğim diyorsun. Sonra beni görüyorsun, vazgeçiyorsun. Çünkü cesaretin yok. Çünkü senle ben... ...bir ara oldu aramızda bir şey. Çok güzel bir şey oldu. Onu bırakmaya cesaretin yok. şey oldu. Ağır oldu biraz. Her şey ağır Bade. Benle beraber sen her şey ağır. Daha bilmiyorsun bile neler olduğunu. Ama... ...hafiflemeye ihtiyacımız var. ikimizin de. Hı. Hı. Diyorum ki... Ben tatlı da yaptım. Onu da göstereyim mi? beceremedim sandım. Yaktım sandım ama... Alsana bir çatal. Bade bir şey diyorum ama sana. Hatırım için ama. Bir tadına bak bayılacaksın. Müptelası olacaksın. Bir daha bırakamayacaksın. Oldum zaten müptelası. Neden yemiyorsun o zaman? Zaten çok güzel biliyorum. Benim layık olamayacağım kadar güzel. Ama dokunamam sana. Sen artık dokunamam bade. Ben mahvediyorum seni. Sen de mahvoluyorsun ama şimdi. Ben hak ediyorum. Etmiyorsun. Hem ben sana söz verdim. Seni bırakmayacağım dedim. Dön sözünden. Hak ediyorum. Özlersin beni. Dayanamazsın. Çok özlerim. Çok özlerim. Ama dayanırım. Ben de dayanabilirim. Gerçekten. Şimdi şey oldum. Şaşırdım biraz. Ama güçlüyümdür çok. Beklerim. Yapabilirim. Gerçekten. İstemiyorum ayrılmak sen de istemiyorsun. İstiyorum. Yalan söyleme. En iyisi bu bari. Senin için. Efendim tifo. Geldim abi geldim. Abi ne oldu? Yok bir şey. Arabama çarptılar. Orada kal abi. Geliyorum ben. Geldim, geldim. Ne yapacaksın Tefo? Gelip de ehliyetlerini mi alacağım? Ne yaptın? Abi kusura bakma. Vallahi görmedim ya. Kocaman arabayı mı görmedin? Abi kusura bakma. Radyoya dalmışım. Uykusuzluk. Sen de bırakmışsın yolun ortasına. Abi patronu alacağım diye ya. Tamam dert değil de. Abi baksana ne yaptım ben ya? Kaç paradır şimdi bunların sıfır ya? Pan nerede? Bak işte abi bak şurası. Bir şey yok da kardeşim. Tamam o dert değil ya. Abi geldim bir şey yapma. Bir şey yapma duyuyor musun beni? Alo! Hay. Ama istersen ben sana şey yapabilirim yani. Ehliyetimi verebilirim. Olur abi. Abi! Abi iyi için. Abi silah çıktı duydum. Yok Tefo bir şey yok. Geldim abi. Vur kaç dedim sen neredesin? Görmüyorum. Çıkmam gerekti Tefo. Bekle orada geleceğim ben. Abi! Özel nereye gitti? Ezel bir iş gelmedi bugün buraya. Yes. Efendim? Gelmeyecek abi, yalan söylüyor. Ne oluyor lan? Kim? Ne olmuş? K kime ne olmuş? Ezel abi, Ezel Vurkaç'tayım, gel dedi. Duydum abi. Ne duydun? Ne, ne, olmuş, ne duymuş? Yavrum bir dakika, telefonu ne duydun? Silah sesi. Ezel'le telefondaydım, silah sesi geldi kulağıma. Tamam. Neredesin? Söyle, geliyorum. Yeter. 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 Yok. Gitme. Gidemezsin. Bir şey olmayacak Azat. Ezel'e yardım edeceğim. Hoş gösterdin. Başkası etsin, adam göndersin. Sen gitme, ne olur. Yavrum, ezel bu. Bu ezel. Hadi, hadi bırak beni. Bırak. Bırakmam. Bırakmam. Bırakmam, sen de gitme, ne olur sen de gitme. Bugün konuştum onlarla. Kimle konuştun? Kenan'ın elçileriyle. Babamın katilleriyle oturdum konuştum. Ne dedin? Kızma tamam dur. Bitirmek istiyorlar. Ateşkes istiyorlar. Sen ne dedin? Ben bir şey demedim. Ezel. Tamam dedi. Oh. oh. Sen ne mi? Ne bende Ne sanıyorsun beni? Hani? Annem öldü. Babam öldü. İntikam mı diyeceğim sanıyorsun? Ne sanıyorsun? Bu dünyada kimse kalmadı. Ne sanıyorsun? Bu ne bu? Bu ne? Burada benim bebeğim var. Senin bebeğin var burada. Tabii ki bende. Görmüyor musun ya? Görmüyor musun? Korkudan önüm patlıyor. Görmüyor musun? Tabii ki bende. Gitmeyeceğim <laughs> nedenle. Gitmeyeceğim nedenle. <bitmeyeceğim>. Özür dilerim. <laughs> Kalamam kuşu. Affet. Gideceğim. <laughs> Ama geri geleceğim. Söz söz sana geri geleceğim söz. Gitmeyeceğim dedin. Geleceğim. Geleceğim. <laughs> geleceğim. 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 Gitmeyeceğim dedin. Geleceğim lan çocuklar. Hiçbir şey yapamazsınız. Temmuz Bey'in antika mermer dükkanı. Buyurun. Akıllı çıktı. Ne kadar akıllı? Bu kadar. Ah! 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 Yardıma ihtiyaç var mı? Yok. Biz hallederiz. Bir tel atalım. Sonra gideriz. Neden sonra? Ailesini ziyaret edeceğiz önce. Annesini seveceğiz. Olur mu? Olur. O zaman gelir mi? babanız öldü mü? Benim bir kere öldü, kör oldu. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan ummazdım bunu, kör oldu. Vur! Vur dedim! Söylemeyeceğim, anladın mı? Vur şimdi! Konuşunu. Çocuk burada kalacak. Tamiz Bey. <laughs> Revire götüreceğiz İyi edelim diye. Ben onu iyi ederim. Şu işe bak yeğenim. Kıyamet gününe denk geldi. Nedir bu gün? 10 dayı. 11 Eylül 2001. Hatırla bu günü yeğenim. Ne dünya aynı kalacak bugünden sonra, ne de sen. Siz hiç hamama gittiniz mi? Ben gittim lambanın biri söndü. Gözümün biri söndü, kör oldum. Tepede bir gökyüzü vardı yuvarlak. Şöylelemesine mavi maviydi kör oldum. Taslara gelince hamam taslarına. Taslar pırıl pırıldı, ayna gibiydi. Taslarda yüzümün yarısını gördüm. Bir şey gibiydi, bir şey gibi kötü. Yüzümden ummazdım bunu, kör oldum. Kim kazanmış ki? Ben kazanacaktım seni. Bu şehri. Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü, kör oldum. Ne oldu? Bekliyorum. Neyi bekliyorsun hastalıktan? Sakin olalım Cengiz. Telefonda öyle ulu orta konuşmayacak kadar uzun zamandır yapıyoruz biz bu işi. Hermes kurye, dışarıda paketiniz var. Birazdan gelir haber Cengiz. Ararım seni. Şimdi ödülüm geldi. Kenan'dan. Ona alacağım. Ne bu? Yazıyor mu üstünde? Bilmiyorum. Selçuklu kurnası mı acaba? Çok büyük bu. Kesin saray göbek taşı. tek şey istiyorum. Ezel? Bir tek şey. Ne? Oğluma iyi bakacaksın. Ona Ömer'i anlatacaksın. Babası olduğumu bilmesin ama beni bilsin. Babasını tanısın. Ona Ömer'i sen anlatacaksın Cengiz. Tamam. Ezel, neredesin oğlum? Yoldayım Ali abi. Neredesin oğlum? Söyle delilik etme. Dayımı öldürdüler Ali abi biliyorum kardeşim. Biliyorum. Neyim varsa aldılar. Hiçbir şeyim kalmadı Ali abi. Biz varız lan. Ben varım. Sen varsın. Eyşan var. Cengiz var. Ne acayip iş Ali abi. Bir gerçek onlar kaldı. Ezel. Ezel yok. Dayım öldü, Ezel bitti. Neredesin kardeşim? Söyle gözünü seveyim, söyle. Burası benden bahsedeceğim mi Ali abi? Tabii bahsedeceğim. Benden bahset ama. Ezel değil. Sadece Ömer'i anlat. Ne bileyim, iyi bir arkadaşım vardı de. Bir soyguna karıştı. Bir yangında öldü de. Ezel! Ölmeye gidiyor lan bu. Ölüme gidiyor lan. Ölüme gidiyorsa abi, tek gitmiyordur. Ve biz kimle gideceğini biliyoruz. Bas, bas, bas! Hızlı, bas!